Bir ana gülümserken yorgun ve güzel, yüreği müjdelerle tüy gibi hafiflerken, orada bir çocuk doğar sımsıcak dünyamıza, burada ben. Dal nasıl, yaprak nasıl, ekin nasıl büyürse, toprak nasıl uyanırsa bir incecik yağmurdan, orada bir çocuk büyür yumak yumak bir nurdan, burada ben. Koştuğu, atladığı, durduğu, uzandığı, düşüp kaldığı yerlerde göz bebeğim var. Orada toz toprak içinde bir çocuk ağlar, burada ben. Ne oyun oynamak ister, ne uyku, ne su, ne el işi resimleri gönlünü alır. Orada bir uzak evde bir çocuk yetim kalır. Burada ben.